Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde HTML yazı formatlarını göreceğiz. Ben WordSchool adlı web sitesinden güzel formatları buldum. Sizin için güzel yazı tiplerini buldum. Başlayalım diyelim arkadaşlar. İlk önce başlı başına bir paragraf açıyoruz. Paragrafımızın arasına sırayla B yazıyorum ve kapatıyorum. B bold demek, yani yazımızı bizim kalın gösteriyor. Mesela diyelim ki sitemizin kısaltmasını yazalım. BST Red Soldier. Altını iniyorum arkadaşlar. M, emphasize yazalım. Diyelim ki yine BST Red Soldier. Yine kapatıyorum. Yine bir paragraf açtım. İtalik, yani i tagini girdim. Diyorum ki BST Red Soldier. Aslında şöyle yapsak daha da kısa olur bu bizim için. Şöyle bir kopyalayalım. Small adı üstünde yazımızı küçük gösteriyor arkadaşlar. Red Soldier. Strong. Bu bizim yazımızı biraz daha küçük göstermesi lazım. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar bunlar önemli. Çünkü ilerleyen zamanlarımızda videomuzun, yani bu HTML setimiz bittiği zaman kendi indeksimizi yazacağız. Mesela şimdi sub ve subscript ve superscript var arkadaşlar. Şimdi görelim. Şimdi B sub diyorum ki böyle BST Red Soldier. Birisi aşağı, birisi yukarı doğru yazıyor. Şimdi sub'ı kapattım.
Ve şimdi sup yazdım. Yani superscript. Diyorum ki oraya şimdi yine BST Red Soldier. Pardon. Paragraf. Aşağı indim. Bu sefer iğnesi üstten çizgi bırakıyor diye hatırlıyorum. Ya da ortalıyordu çizgiyi. Yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Kapattım. Del, bu ortadan çizgi bırakıyor yazımızın. Yani diyelim ki BST yazacağız. Üstünde tam bir çizgi olacak. En çok sevdiğim taglerden birisi olan koddur arkadaşlar. Bilgisayar dilinde yazılmış gibi gösteriyor. Çok hoşuma giden bir tag'tir. Bir formattır. Kod. Tekrardan paragrafımızı kapatıyorum. KBD Keyboard Text diyor. Ben de ilk defa deneyeceğim bunu. <laughs> İnşallah. İlk defa denediğim bir şey. Birçok benim de bilmediğim tag varmış. Ben de öğrenmiş oluyorum bu arada. Keyboard KBD. Evet. Solder. Tamamdır. Şimdi SAMP Computer Code diyor. Bunu da bilmiyorum. Bakalım neymiş. Biz de öğrenmiş oluruz bu arada. Bilgisayar dilinde yazılıyormuş gibi sanırım ama SAMP yazdık. Evet. Solder.
Sum P. Şimdi var var. Kayıt edelim arkadaşlar. Daha da fazla <laughs> aşağı inmenin bir manası yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi baştan aşağıya kadar bir okuyalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bold, bold, gördüğünüz gibi bold olarak yazdım. Kalın. MP size olarak yazdım. Hafiften sağa doğru eğikmiş. BST Red Soldier üçüncüsündeki italik olarak bize göründü. BST adı üstünde baştan da söylemiştim. Small yani küçük olarak bize gösteriyor. Tekrardan dördüncüsüne baktığım zaman strong bold'dan biraz daha kalın bir şekilde bize gösterdi. <coughs> Beşincisine baktığım zaman arkadaşlar bakalım bir. Aynen. Beşincisi bu. Subscript aşağıda olduğu halde superscript yukarıda bize gözüktü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazcık daha aşağı iniyorum. 6. tagimize. BST Red Soldier'a baktığım zaman INS bak, yani aşağıdan alt tarafında tabanından bize çizgili olarak gösterdi. Yedincisine baktığım zaman arkadaşlar üstü çizgili, yani ortasından çizgi geçerek bize gösterdi. Silikmiş halde. Yedincisine baktığım zaman Red Soldier olarak kod bilgisayar dilinde bize gösterdi bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar bu şekilde gidiyor. Bir tane daha vardı. Pire olan. Bu arkadaşlar birçok şeyi bunun içine yazabiliyoruz ama bir deneyelim mi? Kaydedelim. Gördüğünüz gibi bu da diğerlerinin aksine daha da güzel bir şekilde bize verdi. Birçok formatı birçok konuda size bu web sitesi yardımcı olacaktır. Videonun altında ben zaten size bunları vereceğim. İki tane videomuz yüklenmiş bile. Gördüğünüz gibi. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.